Hı. İlk önce yazalım sorumuzu. beşinci sınıf yazılı testi çözüyoruz arkadaşlar. üç Nisan iki bin yirmi üç. yedi nokta beşten çıkaracağız. üç nokta binde iki yüz kırk biri. Olmadığı için yerine sıfır atıyoruz. Çünkü ondalık sayılarda sona atılan sıfırlar etkisizdir. ondan bir çıkarsa dokuz dedi arkadaşınız. Böylece bunu eledi. Sonra dokuzdan dört çıkarsa beş kalır dedi. Böylece bunu da eledi.
Burada
Evet. Burada da dörtten iki çıkarsa iki kalır dedi.
üç,
Buraya kadar doğru. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Sonra yediden üç çıkarsa kaç kalır?
dört.
Tabii ki buradan da arkadaşınız doğru cevabı buldu. Sadece yazarken ikiyi bir zannetti. Sıradaki soru senin Onur. Onur.
Ya da birler ondalık basamağına.
Evet, oku bakalım.
Hocam bir dakika fotoğrafını alayım.
Tamam.
Evet. Mouse'unuz gö- gözüktü ama olsun hocam.
Ne gözüktü?
Mouse'unuz.
Ha öyle mi? Dur çekeyim. Ha. Çektim mouse'u.
Ben bir daha alayım. Dört,
Evet Onur, nasıl çözüyoruz bunu?
Hocam onda birler basamağına bakıyorum. Virgülden sonraki ikinci basamakta hocam bu ş- bu geldi bana ama bu şık.
ders iki.
Evet. Bursa dedi. Yüzde birler basamağı altı olan tabii ki ne oldu? Onda birlerde olamaz. Bu onda birler. Bu yüzler basamağı, bu binde birler. Tabii ki Bursa. Evet. Eda da sorusunu çözdü.
Hocam ben bunu e, öyle soruları hep karıştırıyorum. Nasıl? Mesela diyorum ki hocam e, şu buradan başladığı için şuradaki yüzde birler diyorum.
Hı? Hı?
Buradakine binde birler diyorum nedense. Hep öyle oluyor.
Hayır bak. Şimdi şu, bir, şu bizim virgülümüz değil mi? Bakın virgülümüz. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Yüzler. Bakın burası artık ne oldu? Bir bölük oldu değil mi? Sonra binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Burası da ne oldu? Binler bölüğü oldu. Sonra milyonlar bölüğüne geçtik. Burası milyonlar. Burası on milyonlar. Burası da yüz milyonlar basamağı. Bakın. Buraya kadar ne yaptık? Bakın milyonlar, binler basamağı ve birler. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü, milyon yazalım. Hı. Binler bölü ve birler bölüğü olarak yazdık. Yazarken de onlar, bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler diyerek gittikçe sola doğru artıyor. Ama ondalık sayılarda öyle değil arkadaşlar. Ondalık sayılarda burası onda birler.
Onda bir. Bunu şöyle yazabilirsiniz. sıfır virgül bir diye. Ya da bir bölü on yazabilirsiniz. Sonra burası arkadaşlar, burası yüzde birler. Yüzde bir. Ne yazarız buraya? bir bölü yüz. Şurası binde birler. Bakın bu şekil devam eder. Binde birler basamağımız. E bu da nasıl yazılır? bir bölü bin diye. İşte burada Eda'nın yazdığı gibi. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden karıştırmayın. Şimdi Eda burada bir tamı görmüş. Biri tam kısmına yazmış. Sonra virgülü atmış. yedi bölü bini gördüğü için bu yedi bölü binde ne olması lazım? Virgülden sonra bir, iki, üç tane rakam olması lazım değil mi Eda? bir, iki, üç. Bu üçüncü rakama da yani bir virgül bir, iki, üç dersek üçüncü rakama yedi yazmalıydı. Sayımız ne olur? bir tam binde yedi olur. Tamam mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı?
Hocam ben de soru istiyorum.
Evet, vereceğim sırayla. Yani burada cevabımız Denizli. Şimdi şöyle gelelim. Ee, Onur çözdü.
Hocam ben, de- ben çözmedim hocam.
Evet, Çınar'da sıra. <laughs> Yok, geliş sırasına göre veriyorum. Şimdi sıra Çınar'da.
En son ben miyim?
Bu Çınar'ın,
Hocam bir dakika. Fotoğraf.
bu tam bu da Kuzey Akça'nın olsun. Kuzey Akça.
Hocam bizim sınav benim bizim matematik sınavı da on günümden bir gün sonra.
Oo, iyi çalış.
Yok önce. Önce hocam önce.
İyi çalış, dikkatli ol. Ha, erke, önce oldu daha iyi. Dikkatin dağılmaz. Evet. iPhone yazan kim acaba? iPhone yazan? İsmini düzeltirse sevinirim. Hani buraya soru verirken.
İsmini iPhone mu yazdınız ya?
Evet, isminizi düzeltin arkadaşlar. Herhalde telefondan giriyor. iPhone yazan ismini düzeltirse sevinirim. Evet.
Hocam biz e, kim olduğunu tanımıyoruz.
Evet, bu arada sizleri her pazartesi bekliyorum gençler. Tamam mı? Pazartesi grubu. Evet. Evet. Çınar nasıl çözüyoruz? Önce Çınar'la başlayalım. Bu arada Kuzey'de sorusunu çözsün. Çınar oku bakalım sorunu. Evet, herkesin bir dakika süresi var. Dördüncü soruda Çınar çözdü. En büyük rakam, en büyük dört olacağı için dört ile başlayanı seçiyoruz ve en küçük ondalık kesir aşağıdakilerden hangisi dediği için tabii ki sıfır on altı olur. Ve buradan cevabımız Bursa olur. Evet, gelelim devamına. Kenan iki yüz sayfalık matematik kitabının yüzde altmışını bitirmiş. Arkadaşlar yüzde altmışını bitirdiğine göre iki yüzü ne yapacaksınız? Tamamı iki yüz olduğu için altmışla çarpıp yüze böleceksiniz. Buradaki iki sıfır, buradaki iki sıfırı götürürse demek ki ne olur? yüz yirmi sayfasını bitirmiş değil mi?
Evet. iki yüz sayfalık matematik kitabının diyor yüzde altmışı bitmiştir diyor. Şimdi yüzde altmışı neymiş arkadaşlar? yüz yirmiymiş. Yani yüz yirmi sayfası bitmiş. Böylece matematik kitabını bitirmesi gereken kaç sayfası kalmıştır diyor. E, iki yüzden de arkadaşınız ne yaptı? yüz yirmiyi çıkarttı ve böylece sekseni buldu. Teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Bir saniye. Evet. Eylül. Evet.
Hocam iki dakika durabilir misin?
iPhone'u keşfettik. Bir dakika. Bunu Eylül'e verelim. Size biraz zor verelim arkadaşlar. Bunu Döne'ye verelim. Evet, kızlara verdik şimdi de. Eylül nasıl çözüyoruz? Eylül ne yapmamız lazım? Sesim geliyor mu Eylül? Önce bir kameranın şey pardon mikrofonunu açalım. Evet. Burada altıncı soruda bizden istenenlere göre hareket edeceğiz. Evet, altıncı sorumuzda arkadaşlar hem paralellik hem dik kesişen dediği için cevabımız F oluyor. Çünkü bakın burada F'nin dik çubuğu dik kesişendir. Evet, aynı zamanda da F'nin şu iki yatay kısmı da paraleldir birbirine. Ondan dolayı biz F'ye hem paralel hem de dik kesişen diyoruz. Evet Döne, senin sorunun cevabını alalım. Nedir? Yedinci sorunun cevabı Döne.
Öğretmenim ben Ceyhan buldum.
Sen Ceyhan dedin. Hemen bakalım. Bence de doğru dedin. Evet. Şimdi yetmiş T L parasının yüzde otuzu dediğine göre yetmişi otuzla çarpıp yüze bölmek lazım. Şu sıfırlar giderse, sadeleşirse geriye yirmi bir kalır değil mi? Buna göre kaç lira parası kalmış? yetmiş birden, yetmişten de yirmi biri çıkarırsak kırk dokuz kalır. Evet. Evet. Bu yedinci soruydu. Evet. Şimdi gelelim buraya. Sekizinci sorumuzu kime veriyoruz? Soru çözmeyenlere. Kadir Alp çözmedi. dokuz senin Kadir Alp. Berat sen de çözmedin herhalde. Berat.
Hocam ben de çözmedim.
Evet. Berat sekizi çöz bakalım.
Hocam işlemleri üstüne mi yapayım?
Evet. Üstüne çözeceksin. Bak chatten.
Hocam şu attığınız testlerde bir tane soruda galiba bir yanlışlıkla olarak onu da atayım mı?
Tamam, onu da at bakarız. Şimdi bakın sekizin cevabını Eda gönderdi. Evet, bekliyorum arkadaşlar. Berat nedir cevabını, nasıl çözüyoruz?
Hocam e, çiziyorum hemen. Yüzde.
Evet.
Hocam ben böyle çözdüm. Yüzde kırka böldüğümüzde
Evet.
şurada ilk sıfırları eliyoruz hocam.
Evet.
Bunu da eledik. Ee, bir elli ile dördü çarpıyoruz. Oradaki sıfır yanlışlıkla eledim hocam. elli ile dördü çarptığımızda e, sıfır oluyor.
Evet.
Burası da yirmi oluyor. Cevap iki yüz hocam.
Evet. Buradan da cevabımız iki yüz çıkıyor. Aferin cevaplayanlara. Evet. Eda, Kadir Alp, Onur. E, şu an okuduklarım. Başka sekizi çözen var mı? Yok. Evet Onur. Bakalım Eda dokuzu da çözmüş. Bakalım diğerleri de dokuzu çözecek mi? Kadir Alp nedir dokuzun yanlış olan şıkkı?
Hocam ben B buldum.
Evet, sen B buldun. Bakalım B'ye. iki tam ne olması lazım? iki tam yüzde on beş değil mi?
Evet hocam.
Yani bu nedir? Bu da hangisi yanlıştır diyor. Peki şuna gelelim. Bu nedir? Buna. Ee, bu, bu nedir?
Bu-
dört yüz yetmiş bölü bindir değil mi Kadir Alp? Sıfırlar giderse ne kalır?
Evet.
kırk yedi bölü yüz kalır. Bu da, bu da nedir?
Doğru hocam.
Doğru. Bu iki yüz on beş bölü yüz değil mi? iki yüz on beş bölü yüz olduğuna göre bu da yüzde iki yüz on beş yapar değil mi?
Hı,
Yani bu da doğru.
hı, evet.
Buna gelelim. Bu zaten yüzde altmış dokuz.
Doğru.
Bu da doğru. Buna gelelim.
C.
Bu ise nedir? beş bölü ondur. Pay ve paydayı on ile çarparsak beş bölü yüz yapar. Yanlış olan tabii ki neymiş? Ceyhan'mış. Evet, tebrik ederim. İlk bilen Eda oldu. Başka dokuzu cevap verenlere bakıyorum. Evet. onuncu soruya geçiyoruz. onuncu sorunun ilk cevabını veren Eda, arkasından Eylül, arkasından da Kuzey geliyor. Evet. Çöz bakalım Eda. Evet.
Ee, çözeyim. Ee,
Eylül on bir senin Eylül. Chat'ten yazabilirsin cevabını.
hocam e, yazayım mı peki üstüne?
Evet, evet üstüne yazabilirsin Eda'cığım.
Hı.
Yüzde sembolüyle gösterilmesi için tabii ki paydasının yüz olması lazım. Bu yüzden arkadaşınız pay ve paydayı beş ile çarptı ve kırk bölü yüzü buldu. Evet, buradan da tabii payda artık yüz olduğuna göre ne olur? Yüzde kırk olur. Evet, böylece Eda, Eylül ve Kuzey bildiler. on birinci soruya ilk yanıt veren Onur, ardından Eylül, ardından Kuzey Acar. Evet, soyadları da söyleyelim. Yani yüzde seksen birdir arkadaşlar. Sembolün gösterimi yüzde seksen birdir. Evet. Sıradaki soruya geliyorum. on ikinci soruya arkadaşlar. İlk kim cevap verecek bakalım. on bir ve on üçün ilk cevabını verenleri bekliyorum. İlk üçü. on ikinci soruda bir bölü sekiz kesrinin ondalık gösterimi nedir diyor. Arkadaşlar eğer paydanız sekiz ise bunu sizin çarpmanız gereken sayı yüz yirmi beştir. Başka bir sayıyla bunu onun katı yapamazsınız. Pay ve paydayı yüz yirmi beş ile çarparsanız yüz yirmi beş bölü bin olur. Bakın yüz yirmi beş bölü bin olduğuna göre payımız nedir? Payımız paydadan küçüktür. Öyleyse bu bir basit kesirdir. Yani sıfırla başlar. Sıfır virgül dedik. Sonra paydada birden sonra üç tane sıfır var. bir, iki, üç. Biz buraya üç tane rakam yazabiliriz. Yani cevabımız sıfır tam binde yüz yirmi beş olacak. Dönecim iyi çalış, tamam mı? Bakın yeniden söylüyorum arkadaşlar. Böyle bir kesirde ilk önce onu sıfırlayacak, yani paydasını on, yüz, bin gibi onun kuvvetleri yapacak bir değerle çarpmanız lazım. Bu sekiz ise bunu yüz yirmi beş ile çarparsınız. Tabii doğal olarak pay ve payda ikisi de aynı sayıyla çarpılır ve yüz yirmi beş bölü bin olur. Bu basit bir kesir olduğu için sıfırla başlar. Çünkü pay küçüktür paydadan. Sıfırdan sonra buraya üç tane rakam yazma hakkımız var. Nereden mi biliyoruz? Çünkü paydadaki birden sonra burada üç tane sıfır var. Demek ki biz bu virgülden sonra ondalık kesrimiz üç rakamlı olacak. Zaten payımız da yüz yirmi beş olduğu için olduğu gibi getirdik. Onu ondalık kesire yazdık. Sıra geldi on üçüncü sorumuza. Ali parasının yüzde kırk dördü ile kitap alıyor. Ali parasının kaçta, Ali'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Arkadaşlar yüzde yüzü nedir? yüz bölü yüzdür. Yani bu parasının tamamı. Bundan kırk dört bölü yüzü çıkarırsak cevabımız ne olur? Evet, kırk çıkarsak altmış olur.
elli altı.
dört daha çıkarsak elli altı bölü yüz olur. E, her ikisi neye bölünür? dörde bölünür değil mi? dörde bölelim pay ve paydayı. beşte bir kere var, on altıda dört kere var. yüzde ise dörde bölersek yirmi beş. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar.
Hocam ben harcadığı kısmı bulmuşum.
Evet. Senden harcadığı yüz.
Hocam ben de.
Size diyor ki parası ne kadar kalmıştır diyor. O yüzden cevap Bursa. Tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Tamam mı?
Hocam ben doğru yapmışım.
Evet. Şimdi şu on dört ve on beşe çöz.
Hocam bana da soru verin ya lütfen. Bir tane çözdüm ben.
Çöz Kuzey. Bunu Kuzey Akça çözsün.
Ya hocam ya.
Bunu da bunu da Acar çözsün.
Hocam öbürünü de acar. Acar.
Evet.
Yes be.
Hadi Kuzeyler. Hadi önce hangisi çözecek?
Hocam şimdi altmış üçe böleceğiz. Hemen çözelim. üçe böleceğiz. yirmi, yirmi yedi.
Adama ballılık akıyor ya. Adam da ballılık akıyor ya. Tam da unuttum. Soru geldi ya.
Evet arkadaşlar çözelim.
Hocam üç bölü beş altmışmış. altmış üçe böleceğiz ki bir tanesi.
Diğerleri de chat'e yazsın lütfen.
altmış üçe böleceğiz hocam. Bir tane bir bölü beşini bulacağız.
Evet.
bir bölü beş eşittir yirmi. Bize tamamını soruyor burada. yirmi ile de beşi çarpacağız. Cevabımız yüz çıkacak.
Evet. üç bölü beşi altmış diyor. Size parça vermiş. Parça verdiğinde pay ile bölünür, paydaya çarpılır.
Hocam şurayı da çizeyim.
Bu yüzden arkadaşınız üçe böldü yirmi dedi. Payda olan beş ile de çarptı. Böylece yüzü buldu. Cevabımız tabii ki yüz. Evet. Geldik e, Kuzey Acar'ın sorusuna. üç yüz altmış T L parasının doksan T L'sini harcamış. E doksan T L'sini harcadıysa geriye ne kalır? Geriye evet arkadaşlar dört, üç, e, evet iki yüz yetmiş lirası kalır değil mi?
Ama yarın gelemeyeceğine.
Size ne kadar parası kaldı demiyor. Harcadığı para bölü bütün para. Bakın bunu böyle oranlarız değil mi Kuzey? Buradan da sadeleştirirsek dokuz bölü altı.
Evet hocam.
Bunları da dokuzla sadeleştirirsek bir bölü dört olur değil mi? bir bölü dördü de yirmi beş ile çarpabilirsin. Böylece ne olur? Yüzde yirmi beş olur değil mi?
Evet.
Evet, cevabımız
Ya hocam şey ya kafam karıştı hocam şunlarda.
çok basitmiş aslında değil mi? Evet, bakalım yüzde yirmi beş Eda da bulmuş.
Evet.
Evet, ilk bulanlara soru çözdüreceğim demiştim arkadaşlar. O yüzden bu soruyu da Eda çözecek. Eda on altıyı çöz bakalım.
Tamam hocam. Hocam e, tahtaya yazayım mı yine?
Evet.
Hmm.
Evet, yazdın mı?
Bir dakika hocam.
Evet, bakın dört yüz ellinin yüzde yirmi dördü istendiği için, yani size bir bütün verilmiş. Bütünün tamamı bir parçası istendiyse arkadaşlar biz tamamı verildiğinde ne yapıyorduk? Pay ile çarpıyorduk, paydaya bölüyorduk. Arkadaşınız da buradan bakın şöyle bölebilir mesela. Her ikisini ikiye bölse, beşe bölse burası dokuz kere var, burası iki kere var. Buradan iki ile yirmi dördü sadeleştirseniz dokuz çarpı on iki yapar. Bakın ileride sürekli böyle sadeleştirme kullanacaksınız. on sekiz, yani cevap yüz sekiz oluyor. Teşekkürler.
Hocam, hocam bu arada e, teneffüs ne kadar olacak?
Aferin. Teneffüsümüz on dakika yeterli arkadaşlar.
Hocam boşumuz varmış.
Evet, bir soruyu atlamışız ya. İşaretlemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Çözdük aslında.
Hocam on bir dakika yapsak olur mu?
Aa, bunu çözmüştük aslında. Efendim kaç dakika?
on bir dakika.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu dört ile çarparak, beş ile çarparak çözmüştük. kırk bölü yüzlü işaretlemeyi unutmuşuz. E, sıradaki diğer sorularımıza da hemen geç.
Hocam biz çözdük vallahi.
Evet, biz çözdük ama işaretlemedik.
Hocam birisi fotoğrafı çekmiş gibi gözüküyor.
Evet gençler, bu çözülemeyen sorulardandı. Bakın şimdi arabası ile tatile çıkan Salih Bey altmış liralık deponun,
Hocam bu soruda yanlışlık var demiştim ya. O soru bu soru.
evet hemen bakalım, altmış litrelik deponun dört bölü üçünü doldurmuş. Şimdi altmış litrelik depoymuş arkadaşlar. Ama Kuzeyciğim bırakabilir misin mouse'u?
Hocam ben yapmadım.
Herkes bıraksın mouse'unu lütfen. Evet.
Hocam ben de yapmadım.
altmış litrelik arkadaşlar ne olur? dört bölü üçünü bulmak için dört ile çarpar üçe böleriz. Öncelikle üçe bölersek burası yirmi olur. yirmi. Sonra yirmiyi de dört ile çarparsak seksen olur. Yani altmış litrelik depo ne oldu arkadaşlar? dört bölü üçü dediğine göre arttı.
Sekiz.
Halbuki deponun yani yirmi litre fazladan oldu değil mi arkadaşlar? Depoya yirmi litre, yirmi litre fazladan taştı.
Peki o nasıl oluyor hocam?
Çünkü bu bileşik kesir arkadaşlar. Bir tam ne olur? Bir tam bir bölü üç olur. Yani depo dolmuş, üstüne bir de deponun bir bölü üçü kadar olan yirmi litrelik miktar da artmış değil mi?
Yola çıkarken deposu tam olduğuna göre vardığında deposunda kaç litre benzin kalmıştır? Evet, şimdi de, gitmek üzere istediği yere varmıştır diyor, değil mi? Deponun dört bölü üçü ile gitmek istediği yere varmıştır. Yola çıkarken deposu tam doluymuş. Yani seksen litreyle çıkmış, değil mi? O zaman yirmi litre eksik kalmış olması lazım. O yüzden bu soru gerçekten yanlış. Çünkü bu soruda olması gereken nedir? üç bölü dört olması lazım.
Hocam ablamda da basım hatası var dedi galiba.
Evet. Yani burada üç bölü dört olması lazım. dört bölü üç olursa deponun bir de üçte biri fazladan oluyor değil mi arkadaşlar? yirmi litre de fazladan benzin olması gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim başka. Buranın beş olması için bunun ne olması gerekir? on beş doğru. Bura dokuzla çarpılırsa burası yirmi yedi olur. Bakın bunlar doğru. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Burayı temizleyelim. Ablan doğru söylemiş. Basit kesir olmalıydı çünkü. Evet, burada dördüncü soru galiba. Hemen bakalım. Ee, Elif Nur ilk gün kitabın yedi bölü ikisini okumuş. İkinci gün yirmi bir bölü on birini okumuş. Ee, kitabın henüz ne kadarını okumamıştır. O zaman arkadaşlar bu ikisini toplarız değil mi? Bu ikisini toplarsak birinin paydasına iki, birinin paydasına on bir deriz. Böylece kırk iki artı yetmiş yedi bölü ne olur? yirmi iki olur değil mi? Kitabın ne kadarını okumamıştır diyor. Evet, bu soruda da hata var. Çünkü neden? İkisi de bileşik kesir verilmiş değil mi? Basit kesir olması lazım. Buradan da e, çözersek dokuz, on bir bölü yirmi iki olur. Yani yüz on dokuz bölü yirmi iki oluyor. Bunu da çevirirsek eğer kırk iki, seksen iki yani dört tam, şöyle yapalım. yüz on dokuzu.
Hocam kitabı birkaç kere bitirim. Birkaç kere.
Evet, yani birkaç tane kitap bitirmiş. yüz on dokuzu ne olur? yirmi bir.
Acaba sonuncu kitaptan kalanını mı soruyor?
Evet. dört kere var desek, hatta bir dakika dört de değil. sekiz kere var desek. iki kere sekiz on altı, iki, bir de ne olur? yüz yetmiş altı. sekiz tane kitap bitirmiş arkadaşlar aslında. Aynı kitaptan sekiz tane. dokuzdan altı çıkarsa üç.
Oo.
dokuzdan yedi çıkarsa iki. sekiz tane kitap bitirmiş. Üstüne bir de ne yapmış? yirmi üç sayfa okumuş. Tamam mı? Evet arkadaşlar.
Hocam bu soruda mı hatalıydı?
Evet, bu soruda basit kesir olması lazım.
Hocam maşallah.
Amma kitap okumuş.
Evet, sekiz tane kitap okumuş. Ne güzel. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterin. Arkadaşlar şöyle bir sayı doğrusu çizdiniz. Mesela burada ne diyor? iki tam diyor değil mi? Burası sıfırsa bura bir, bura iki. Bakın iki tam bura.
Ay hocam ya ben bunu ya an, ya ben bunu yanlış anlamışım ya.
beş bölü sekiz. beş bölü sekiz dediğine göre sekiz parçaya böleceksiniz. Şu an neye böldüm? dört parçaya. Şöyle böldüm arkadaşlar. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hocam ben yanlış anlamışım.
Yani şurası da ne oldu?
Sıralaması zannettim hocam.
beş. Evet. Evet, burası da ne olur? iki tam beş bölü sekiz.
Sıralaması zannettim.
Bakın birini gösterdim. Mesela burası üç değil mi? Burası ne demiş? dört bölü beş. O zaman burayı da beş parçaya böleceğim. Bakın bölelim. üç, dört. Bir de bu beş. Bakın. O zaman şurası ne olur? Burası üç tam dört bölü beş olur. İşte bu kadar. Bak burası iki bölü üç demiş.
Hocam ben sıralaması zannetmişim.
Burası bir olduğuna göre burayı üç parçaya böleriz.
Yanlış anlamışım. Anlamışım.
Anladım. Şurası iki bölü üç olur. Sıralaması daha da kolay. Doğru sayı doğrusunu çizdikten sonra. Bakın burası iki bölü üç arkadaşlar. Şurası, tamam mı? Gösteriyorum. Geriye ne kaldı? on bir bölü altı kaldı. Bu da ne demektir? Yani iki tam, onu da şurada gösterelim mesela. Burası sıfır, burası bir, burası iki. Eğer on iki bölü altı desek bura olurdu değil mi? Ama on bir olduğuna göre demek ki burası olur değil mi?
Evet.
altı parçaya bölelim. üç, evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani on bir bölü altı burası olur. Neden? Çünkü burası da altı parça oluyor değil mi? Bakın burası da altı parça. altı, altı burası nedir? Bizim, evet gençler, şurası on birinci payımız değil mi?
Hocam görüşürüz.
Bakın on birinci pay. İşte bu yüzden burası da on bir bölü altı. İşte bu kadar.